Bismillah elhamdülillah ve salatu vesselamu ala rasulillah Müslümanın kalp arızaları yani manevi kimlik sorunları nereden kaynaklanıyor? Temelinde bu hastalığın ne var? Kalbi bozuk deniyor Kalp niye sağlam olmuyor? Bunların en başında sebeplerin en başında Allah'ın günah haram dediği şeyleri umursamamak vardır. Bir insan günahları umursamadı mı, onları bir risk olarak görmedi mi kalbi körelir. İkinci olarak da Allah'tan, Allah'ı zikirden, ibadetten, alıkoyan şeylerden çok bağlantı içinde olmak. Mal, çevre, gezi, zevk vesaire. Üçüncü olarak da herkes çevresinin mahkumudur çevresi, kalbi bozuklardan oluşan kesinlikle etkilenir. Dördüncü olarak da yemeği abartmak. İnsan tabiatı yemeğe köle hale geldikten sonra ilk körelen kalp olur. Ve beşinci sebep de kontrolsüz ve çok uyku. Bu uykunun aşırıya kaçması en başta sabah namazından başlayarak ibadet dünyasını, performansı yüksek bir ibadetli gün geçirmeyi engeller. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.